Herkese iyi akşamlar. Bu akşam Trendyol Süper Lig'in kapanış maçında 14. hafta da Fenerbahçe'nin konuğu Gaziantep Futbol Kulübü. Fenerbahçe Gaziantep maçı başlıyor. 14. haftanın kapanış maçında Fenerbahçe'nin konuğu Gaziantep Futbol Kulübü. Evet. Futbolcular görüntüde Emre Siri, Sen Maksimen, Amra Maç

baş takım başlıyor. En Nesli'nin vuruşu da. Şumanski. O Hossa Aysanoğlu. Hossa geçmedi. Bazen tek takım atakta. Hadi girdi araya. Aldı topu o tadı iç. Hadi iç. Hadi, iç. hadi iç foul yaptı. Fenerbahçe kullanacak up Dujan Tadic başlıyor içeriye vuruş dışarıya Marina görüntüdeydi Djokovic Djokovic uzun bir pas Ambrobat

Fenerbahçe köşe vuruşu Şimanski ile. Ortası içeriye. Ve e defanstan dönüyor. Devam ediyor Şimanski sağa alıp. Dikkat çeken oyuncu.

Orta içeriye. Right uh, Uzaklaştırmak ve penaltı. Gaziantep Futbol Kulübü penaltı kazanıyor. Elle oynama tespit olarak Çağlar Amrabat'ın eline çarpmış top. Elle oynama ve penaltı. Amrabat görüntüde. Rakovic kalesi dikkatli. Gaziantep için geçme şansı penaltıdan. Rakovic kalesinde vuruş trektan dışarıya. Yaklaştı kop. Hostal oldu. Ave çocuğ. Nasıl geçmedi Penaltı kaçtı Vakoç kurtardı. Konarş. Köşe vuruşu. Ivakoviç'ten korner Köşe vuruşu içeriye Defans job done. Ve bir penaltı daha İkinci kez penaltı kazanıyor Gaziantep Bakalım bu kez atacaklar mı 1-50 oynama daha Ivakovic kalesi dikkatli. Gaziantep penaltı kazandı. Penaltı kullanıyor. Demek ki o Vuruş dışarıya. Bir penaltı daha kaçtı. İkinci kez penaltıdan yararlanamıyor Gaziantep. Riko. Uzun oynadı. Ambra var. Ambra topası. Şimanski. Nesri. Offside. And a series of sides. Could turn out to be a really good ball. A little careless there as the ball changes hands. France. Tadić. Tadić. E, attı çalın ve gol sen maksimen sen maksimenin golü Fenerbahçe bahçe bir aradığı golü buluyor orduyu 0 sen maksimen gazante bir iki penaltı kaçırdı Atamayan atarlar kuralı gerçek oldu İki tane penaltıdan yargılanmadı gazante sen maksimenle Fenerbahçe'yi geçiyor Şumanski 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 atacak Şumanski Gidemedi Defans Bak işte bu Foul Rekik Tarvalde Fred Tadic döndü Tadic vurdu Kaleci soğandı Bak olmadı Lazer Mourinho verin Köşe vuruşu kullanacak Şimanski ile Fenerbahçe. Baktı içeriye. Evet. Yağut. Tadic. Tadic orta Nesiri vurdu. Nesiri vurdu kaleci. Kaleciden kritik kurtarış. Nesiri golü kaçırdı. Köşe vuruşu kullanacak. Fenerbahçe. Orta içeriye. Bir kafa kaleci. Atak devam ediyor. Maksimum. Ama maksimum Pası geçmiyor Bu da ilk yarı sona erdi i̇lk yarı, yarı daha. Daha bak şimdi. Gaziantep Futbol Kulübü karşısında 1-0'lık üstünlüğü var. Bakalım ikinci yarı ne olacak? İkinci yarı Gaziantep başlıyor. Mustafa şu çıkıyor. Max Kraber oyunda. Şu maske pasıyor. Şu Maximen. Maximin orta. En nesiriye gelmedi. Oyuncu değişikliği. Duşan Tadic çıkıyor. İrfan Can Kahveci. Sancar kahveci -e oyunda Şu maske en esiri En esiri Ne diyor? Bir iki kazanıyor bayağı Fenerbahçe. Bayağı. Fenerbahçe Serbest vuruş kullanacak Fenerbahçe Tehlikeli olabilecek noktadan Hakem barajın yerini belirliyor Çizgiyi çizgiyor Şu maske topunu düşün be. Şu maske. Şu maske geliyor. Şu maske vurdu kaleci. Kaleci de kaldı top. Amrabat'tan Avrupası. <laughs> en nesli kaç kaçıya. E kaleci. Hatta devam edelim. Maksimen ortası. Çok kötü. değişikliği. Amrabat çıkıyor. 13 mü? Kasim. En Nesiri karşı karşıya. En Nesiri. En ve gol. Yusuf En Nesiri. 2-0 yaptı skoru. artı 2'ye çıkarıyor. ve oyundan çıkıyor Enesiri. Alkışlar Enesiri'ye. Yerini Ceko'ya bırakıyor. Golünü attı. Bundan çıktı Enesiri. Evet. Ceko. Nedim Ceko. Maximin sama Maxim. Tak boleh. Sama Maximan. Sama Maximan. Oh Jeko kali je dua gol. Gol ucap Irfan Can Kaleci. Gecko Rusik Island and Donan Popov from Gianpaolo with a shot. It passes the ball to Jeko Kaleci. Edin Jeko. Köşe vuruşu. Panama maçı köşe vuruşu kullanıyor Shimanski ile. 32. yine. Vuruş defans kanına. Starval da taca Star -ta göndere. the last whistle here, and the hosts have really been on it. This will get a great reaction from the fans. Yeah, they thoroughly deserve the victory. The attacking play will get all of the claudits and rightness. And here's the chance! we we'll try to put the hammer down on that the result wasn't pretty. So two cheery moon. Charles Sanger. Uzunon. Fred fred's career Kalktı bu topu Gaziantep ata, Maxim. Alessandro Maxim kalktı bu topu. Fred ve 90 dakika sona eriyor. Gaziantep doku yüz tıfırı geçiyor. Morin'in görüntüde Bağ Selçuk'un anlamında Gaziantep'in Evet. Evet, arkadaşlar, evet arkadaşlar videomuz burada sona eriyor. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıcakalın.